Yokuşta park ederken önce vitesi mi P konumuna alıyorsunuz yoksa el frenini mi çekiyorsunuz? Bu masum gibi görünen sıralama aslında şanzımanınızın sağlığı için bir ölüm kalım meselesi olabilir. Çoğumuzun farkında olmadan yaptığı bu küçük hata aslında aracın tonlarca yükünü küçücük bir metal parçasına bindiriyor ve zamanla sizi binlerce liralık bir tamir faturasıyla baş başa bırakabiliyor. Usta bir sürücüyü acemiden ayıran şey, direksiyonu ne kadar iyi çevirdiği değil, işte bu gibi kritik detayları bilmesidir. Şimdi size çoğu sürücünün bilmediği ama aracınızın ömrünü uzatacak, cebinizi koruyacak ve sizi yolda kalmaktan kurtaracak o paha biçilmez bilgileri altı altın madde halinde anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. bir. Şanzımanınızın ömrünü uzatan hayati park tekniği. Hepimizin yaptığı bir şey var. Eğimli bir yola park ettiğimizde frene basar, vitesi P yani park konumuna getirir, sonra da el frenini çekeriz. Hatta bazılarımız el frenini tamamen unutur. İşte bu alışkanlık, otomatik şanzımanınızın içindeki park mandalı denilen küçük ama kritik bir parçanın üzerine aracın bütün ağırlığını bindiriyor. Düşünün, bir buçuk tonluk bir metal yığını küçücük bir tırnak tarafından tutulmaya çalışılıyor. Bu durum o mandalı zamanla eğer, aşındırır ve en kötü senaryoda kırar. Sonuç mu? Çok ama çok masraflı bir şanzıman tamiri. Peki doğrusu ne? Sıralama tam tersi olmalı. Önce aracınızı tamamen durdurun ve ayağınız frendeyken vitesi N yani boş konumuna alın. Şimdi el frenini sağlam bir şekilde çekin. Ayağınızı frenden yavaşça kaldırın ve aracın ağırlığının el frenine oturduğunu hissedin. Araç sabitlendikten sonra son dokunuş olarak vitesi P konumuna getirin. Bu kadar basit. Bu yöntemle aracın yükünü şanzımandan alıp fren sistemine aktarmış olursunuz. Bu küçük alışkanlık şanzımanınızın ömrünü yıllarca uzatabilir. iki. Sarsıntılı vites geçişlerini yumuşatan gizli sıfırlama yöntemi. Aracınız vites değiştirirken sanki acemi bir şoför kullanıyormuş gibi sarsılıyor mu? Ya da gaza bastığınızda bir anlık tereddüt yaşayıp sonra mı fırlıyor? Hemen en kötüsünü düşünüp şanzıman arızası teşhisi koymayın. Çözüm sandığınızdan çok daha basit ve bedava olabilir. Modern otomatik şanzımanlar akıllıdır. Sizin sürüş tarzınızı, gaza ne kadar bastığınızı, ne kadar sakin veya agresif kullandığınızı zamanla öğrenir ve vites geçişlerini buna göre ayarlar. Ancak bazen özellikle aracı sizden farklı kullanan biri sürdüğünde veya şehir içindeki yoğun trafikte bu öğrenme süreci sapıtabilir. Şanzıman kötü alışkanlıklar edinir ve o can sıkıcı sarsıntılar başlar. Servise gitmeden önce şu adımları bir deneyin. Kontağı çevirin ama motoru çalıştırmayın. Sadece göstergelerin ışıkları yansın yeter. Şimdi gaz pedalına sonuna kadar basın ve ayağınızı hiç çekmeden yaklaşık on beş saniye boyunca bu şekilde bekleyin.
Süre dolunca ayağınız hala gazdayken kontağı kapatın. Şimdi gaz pedalını bırakabilirsiniz. Yaklaşık iki dakika kadar bekleyin ve sonra aracınızı normal şekilde çalıştırın. Bu işlem şanzımanın beyin ünitesini yani hafızasını fabrika ayarlarına döndürür. O kötü alışkanlıkları unutturur ve vites geçişlerini yeniden ipek gibi pürüzsüz hale getirebilir. Kısa bir bilgi. Attığın her beğeni ve yazdığın her yorum videonun daha fazla insana ulaşmasını sağlıyor. Abone olman ise en büyük motivasyonum. Bu kanala doğrudan katkım olsun dersen süper teşekkür atabilir ya da katıl butonuyla destek olabilirsin. Teşekkürler. Devam. üç. Kontak dönüyor ama motor çalışmıyorsa işte acil çözüm. En korkutucu anlardan biridir. Kontağı çevirirsiniz, o tanıdık motor sesi yerine derin bir sessizlik ya da sadece cılız bir tık sesi duyarsınız. Akü sağlamsa ama motor bir türlü hayata dönmüyorsa sorun büyük ihtimalle yakıt pompanızda. Panikle hemen çekiciyi aramadan önce sizi en yakın tamirciye götürecek efsaneli bir usta yöntemi var. Önce anahtarı marşa basmadan on konumuna getirin ve sessizce dinleyin. Aracın arka koltuk veya bagaj kısmından hafif bir vız sesi gelmesi gerekir. Bu ses yakıt pompasının depodan motora yakıt göndermek için devreye girdiğinin işaretidir. Eğer bu sesi duymuyorsanız pompa büyük ihtimalle sıkışmıştır. Çözüm biraz kaba ama inanılmaz derecede etkilidir. Aracınızın yakıt deposunun bulunduğu yerin altına, genellikle arka tekerin ön tarafına denk gelir, ayakkabınızın topuğuyla ya da varsa lastik bir tokmakla birkaç kez sert ama ölçülü bir şekilde vurun. Eğer yanınızda biri varsa o kontağı çevirirken sizin bu işlemi yapmanız daha iyi sonuç verir. Bu darbeler mekanik olarak sıkışan pompa motorunu yerinden oynatıp geçici olarak çalışmasını sağlayabilir. Bu kalıcı bir tamir değil, sadece bir ilk yardımdır. Ama sizi yolda kalmaktan kurtarıp kendi imkanlarınızla sanayinin yolunu tutmanızı sağlar. dört. Pahalı setlere para vermeyin. Farlarınızı evde parlatın. Geceleri önünüzü zor mu görüyorsunuz? Farlarınız sanki mum ışığı gibi mi aydınlatıyor? Bunun sebebi genellikle ampulleriniz değil. Zamanla süneşin, kirin ve kimyasalların etkisiyle sararan, matlaşan ve oksitlenen far camlarınız. Bu durum sadece çirkin bir görüntü yaratmakla kalmıyor. Aynı zamanda aydınlatma performansını yüzde elliden fazla düşürerek gece sürüşlerinizi tehlikeli hale getiriyor. Piyasada satılan pahalı far temizleme kitlerine yüzlerce lira harcamanıza hiç gerek yok. Çözüm büyük ihtimalle banyonuzdaki dolapta duruyor. İhtiyacınız olan şeyler sadece bir miktar beyazlatıcı özellikli diş macunu ve bir tutam karbonat. Bu ikisini küçük bir kapta macun kıvamına gelene kadar karıştırın. Ardından bu karışımı mikrofiber bir beze alıp farlarınızın yüzeyine dairesel hareketlerle bastırarak üç ila beş dakika boyunca güzelce yedirin. Kirin ve sarılığın çözüldüğünü göreceksiniz.
İşlem bittikten sonra birkaç dakika bekleyin ve ardından nemli bir bezle farınızı temizleyin. Sonuç sizi şok edecek. Neredeyse fabrikadan yeni çıkmış gibi parlak ve şeffaf farlara kavuşacaksınız. Bu parlaklığı daha uzun süre korumak için son dokunuş olarak ince bir katman normal araç cilası sürebilirsiniz. Hem güvenliğiniz artar hem de aracınızın görünüşü tasarlanır. beş. Buğu ve sauna etkisine karşı iki dahiyane kabin hilesi. Özellikle yağmurlu ve soğuk havalarda arabaya biner binmez ön camın buğulanması kadar sinir bozucu bir şey yoktur. Görüş anında sıfırlanır ve klimayı havalandırmayı doğru ayarlamaya çalışırken değerli saniyelerinizi kaybedersiniz. Çoğu kişi klimayı sonuna kadar açar ama çok daha hızlı bir yöntem var. Sadece sürücü veya yolcu camını bir parmak kadar aralamanız gerekir. Bu küçücük boşluk içerideki nemli, sıcak havayla dışarıdaki kuru, soğuk hava arasında bir sirkülasyon yaratır ve buğunun saniyeler içinde çözülmesini sağlar. Eğer bu sorunla sıklıkla karşılaşıyorsanız daha performanı, daha kalıcı bir çözüm için tıraş köpüğü hilesini deneyin. Evet, yanlış duymadınız. Bir miktar tıraş köpüğünü ön camın iç yüzeyine sıkın ve temiz, kuru bir bezle hiç kalıntı kalmayacak şekilde silin. Tıraş köpüğü camın üzerinde su moleküllerinin tutunmasını engelleyen mikroskobik, görünmez bir film tabakası bırakır ve buğulanmayı uzun bir süre engeller. Bir de yaz derdimiz var. Güneşin altında fırın gibi olmuş bir araba. Klimayı açıp soğumasını beklemek yerine yolcu tarafındaki camı tamamen indirin. Ardından sürücü kapısını bir yelpaze gibi kullanarak beş altı kez hızlıca açıp kapatın. Bu körük etkisi içeride hapsolmuş sıcak havayı anında dışarı atar ve arabanın iç sıcaklığını saniyeler içinde on dereceye kadar düşürür. altı. Ustaların bildiği ama kimsenin uygulamadığı iki küçük sır. Şimdi size uzun vadede size hem para kazandıracak hem de olası büyük arızalardan koruyacak iki küçük ama çok değerli alışkanlıktan bahsedeceğim. Birincisi, yakıt alırkenki zamanlamanızla ilgili. Benzin istasyonuna ne zaman gittiğiniz aslında deponuza ne kadar yakıt doldurduğunuzu etkiler. Nasıl mı? Tüm sıvılar gibi benzin ve motorin de sıcaklıkla genişler. Yani hava sıcakken yakıtın hacmi artar, yoğunluğu düşer. Pompalar hacim ölçtüğü için sıcak bir öğlen vakti aldığınız on litre yakıt aslında serin bir sabah vakti aldığınız on litreden daha az yakıt molekülü içerir. Bu yüzden yakıtınızı her zaman havanın en serin olduğu sabah erken saatlerde veya gece geç saatlerde almaya çalışın. Bu sayede aynı paraya daha yoğun ve dolayısıyla daha fazla enerjiye sahip yakıt almış olursunuz. Bu her depoda küçük bir fark yaratsa da yıl sonunda size fazladan bir depo yakıt olarak geri dönebilir. İkinci sır ise hala fiziksel anahtar kullananlar için. Anahtarınızı kontağa hep aynı yönde mi takıyorsunuz? Çoğumuz öyle yaparız. Ancak bu anahtarın sadece bir yüzeyinin aşınmasına neden olur.
Anahtarlar her iki yüzeyi de eşit kullanılsın diye simetrik tasarlanır. Tek taraflı aşınma zamanla anahtarın kontakta takılmasına, zor dönmesine ve hatta içinde kırılmasına bile yol açabilir. Çözüm çok basit. Arada bir anahtarınızı ters çevirip diğer yüzüğü de kullanın. Bu basit hareket hem anahtarınızın hem de kontağınızın ömrünü uzatır ve sizi beklenmedik bir anda yolda kalmaktan kurtarır.